Hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülay. Şu anda da biraz soğuk almışım. Sesim kötü çıkıyor, kusura bakmayın. Eşimle dağa gideceğiz, yaylaya. Orada ağaç dikeceğiz. Yeni fideler aldık. Birkaç tane de asma dikeceğiz. Yani yapabildiğimiz kadar. Aha geldi. Nereye gittin?
Sabah geldim.
Kaç tane ev dolaştın?
Kadar geldim.
<laughs> Baba nerede?
Baba şuraya gitti çıkıyor.
Anne nerede?
Anne mongo diyor.
Monga. Monga ne yapıyor?
Mongo yemek yiyor.
Monga yemek yiyor. Ha.
Ama hadi.
Kemal hadi gidelim.
Hadi.
Kemal hadi gidelim.
Kemal hadi ben de.
<laughs> Sen de.
Heh.
Day.
Yiyeceğim. Hadi gidelim daha da devam buraya gidelim. Biraz da durursun.
Hadi gidelim.
Ben buraya senin yanında dinleyeceğim.
Hadi gidelim.
Hadi. Kaldı ben yiyeceğim.
Şimdi eşyalarımızı yükleyip gideceğiz.
Aras ku ben görmemişim artık. Ben demek ver ve çiye av viler çiye aras viler hotiye.
Ha, yo yo, terasa hünkârın yanındaydı.
O poje hotiye ande bak.
Sonra bizi gördü, bize geldi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Çabuk gel.
Hadi gidelim. Köy gerimize kaldı. Böyle çıkmaya yeni başladık. Şimdi şuradan bu yoldan böyle gideceğiz. Şu hizaya gideceğiz. Tarlamız bu tarafta görünmüyor. Şimdi yürümeye devam edelim. Buradan çıkıyorum. Burası ilk yokuş ama en zor olanı bu yokuş. Bu da ikinci yokuş. Bu da üçüncü yokuş. Dördüncü yokuş. Burası da beşinci yokuş. Diğerlerine nazaran daha düz. Şimdi buradan bir su içip yoluma devam edeyim.
Bu da 6. yokuş. Bu normalde buradan traktör çıkıyor ama bunlar eriyebilen kayaçlar olduğu için yağmur veya kar yağdığında böyle taşlar düşüyor. Şimdi bir kepçenin gelip bu taşları temizlemesi lazım ki yaylaya motor çıkabilsin. Oh, çok yoruldum. Bakın köy aşağıda kaldı. Böyle çıktık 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 çıktık. Sırf sade yokuş çıktık yani. Çıkmaya da devam ediyoruz. Bu da 7. yokuşumuz. Son bir yokuş. Yok, son iki yokuş. Evet, bu da son yokuşumuz. Tarlamıza geldik arkadaşlar. Burası. Hava da soğudu. Güneş gittiği anda hava çok soğuyor. Bakın yukarıdan kaya düşmüş tarlaya. Şöyle etrafı göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Köyün yaylası daha yukarıda. Bakın şuranın, oranın arkasında. Şurada tarlalar var. Bakın aşağıda bayağı bir su akıyor. Sesi geliyor. Havada rüzgarlı.
Ağaçtan şiş yaptık arkadaşlar, bakın. Şimdi bunu közün üzerine verelim. Güzel oldu. Şöyle çevirelim. Oo, iyi kızarmış. Çaydanlığımızı da şuraya indireyim. O da bir yandan kaynasın. Çok demli yapmışsın.
Biraz kaçırmışım galiba.
Ya.
Bir 5 dakika daha abile dursun ha.
Tamam.
Hayret. Çay içeyim. Biraz fazla olmuş. Demek ayarı unutmuşum.
Baba çok çabuk oldu ya.
Versene bir tane. Közlenmiş patates. Közde patates pardon. Oh mis mis. Bakın. Şöyle tuzumuzu atalım. Afiyet olsun. Sabah hava güneşliydi. Şimdi kar yağıyor. Sağ ol. Lapa lapa kar yağıyor. Bir yandan da ağaç dikiyoruz. Güzel oldu. Bak orası sanki çok toprak yok. Keşke şuraya dikseydim.
Yavrum bak, bak, bak. Ha, bu ne?
Toprak.
Bak.
Tamam.
Hem de su kaçırmayan toprak.
Tamam.
Bak, görüyor musun?
Görüyorum.
Altın ha.
<laughs> Ya hadi biraz çabuk dik ya. Vallahi dondum.
No, no.
Gitti.
Go oha.
Yavaş yavaş pişsinler. Ve şimdi burada. Ne yaptın? Çok soğuk. Bir rüzgar esiyor, bir güneş açıyor, bir kar yağıyor. Yani öyle bir günde dışarı çıktık ki artık mecbur kaldık yani. Çünkü havaların düzeleceği yok.
Şunu vereceğim. Bunu 2 sene önce evin önüne dikmiştim. Bu üzüm vermiyor. Bu Amerikan asması ama çok kuvvetlidir. Yani diğeri gibi kolay kolay kurumaz. Şimdi bu olunca da buna aşı yapacağız. Diyorum. 12'ye 3'e böl. At onu buraya. Ben gideyim bir çaya bakayım geleyim. Bu da burada otlanıyor. Ne güzel mazotsuz, vergisiz araba. Kirpikleri ne kadar güzel. Bir de bunların sulaması var. Dikmesi ayrı mesele, sulaması ayrı mesele. Sulamasanız bir kere geç sulayın hemen kururlar. Uf, buraya geçmiş. Gittim ki ne olmuş?
Hı.
Çaydanlık devrilmiş. Ateş sönmüş.
Ne?
Ya.
Niye yavrum?
Yani herkesin başına gelebilecek şeyler. Çaydanlığın yeri tam şey değildi, iyi değildi. Devrilmiş.
Yani bir çay demleyemedin mi diyeceğim şimdi de.
<coughs> Elhamdülillah.
He?
İşte ben de dedim ki şimdi Kemal görse der ki bir çay demleyemedim. Bakın çayımız demlendi. Şimdi doldurayım hemen.
Sen buraya bakmak istedin.
Ben çay doldurayım.
Ben o yüzden sana dedim ki çalıştırayım. Ya vallahi sonra bari bir bana. 5,
Dikersin, sulaması önemli. Can suyu önemli.
7, 8. Bu ne?
Bilmiyorum, olmuştur bence.
Buna niye böyle erken oluyor?
Onun kabuğu ince ya, her patates aynı pişmiyor.
Allah Allah.
Bazıları var hiç pişmiyor. Şimdi yeme zamanı.
Dayanmaz.
Saat 5. Akşam oldu ve biz hala işimizi bitirmedik. Hava çok soğuk. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Dondum çünkü. Ay.
Kar yağmaya devam ediyor. Bir kar yağıyor, bir yağmur yağıyor. Çok üşüdüm. Ah, donduk. Daha ağaçları sulamadık. Bir de su vereceğiz, can suyu. Onu da verip eve gideceğiz inşallah. Saat 6'ya geliyor. Saat şu an 5.30. Böyle bakın nasıl yağıyor. Üstün sırılsıklam olmuş.
Hı?
Üstün sırılsıklam kafan. Hadi gidelim evimize.
Bu konuda hava durum darı ki.
Ayaklarımı hissetmiyorum.
Gel önüme geç şimdi.
Yok, ben arkadan geleceğim. Hadi gidelim. Bakın arkadaşlar, köy aşağıda. Biz de gidiyoruz. Şimdi arkadan geliyor. Evet, köy çok az kaldı. Bu da son virajımız. Şuradan dönünce köye varmış olacağız. Bu hayvancağız da ıslandı. Evimize geldik. Çok yorulduk. Şu an saat 7'ye geliyor. Çok şükür gelebildik. Şöyle kapımı açayım. Eşim de geliyor. Saat şu an bakayım kaç. 7'ye çeyrek var. Anca gelebildik. Yarım saatte yol yürüdük. Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.